Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Diyarbakır'ı Elazığ'a bağlayan Diyarbakır Ergani yolu üzerindeki Devegeçidi Vadisi üzerinde yaptığımız köprümüz bölünmüş yol standardında ve bin yüz kırk iki metre uzunluğundadır. Bağlantı yolları ile projemiz üç bin metreye ulaşmaktadır. Vadideki mevcut tarihi köprüleri de koruyarak inşa ettiğimiz Devegeçidi Vadisi'ni köprülü kavşak ile geçip Eğil yoluna bağlıyoruz. Bağlantı yollarının tamamlanmasıyla Evil kavşağındaki trafik daha güvenli ve kesintisiz bir şekilde sağlanacaktır. Proje ile Diyarbakır'ın kuzeye açılan kapısı olan Ergani Elâzığ yolunda artık güvenli ve konforlu bir şekilde seyahat edebileceğiz. Köprü ile vadideki yüksek eğimler iyileştirildi. Zaman ve yakıttan tasarruf sağlarken bakım onarım maliyetleriyle birlikte egzoz gazı salınımı da azalmış oldu. Geriye baktığımızda son on sekiz yılda hükümetlerimizin Dicle Nehri üzerinde kurulu Peygamber ve Sahabeler şehri Diyarbakır'ın kaderini değiştiren büyük yatırımlara imza attığımızı görüyoruz. Diyarbakır'ın bölünmüş karayolu uzunluğunu on kat artırarak kırk dört kilometreden dört yüz kırk sekiz kilometreye çıkardık. İl genelinde devam eden on adet karayolu projesiyle iki yüz on dört kilometrenin üzerinde yol daha yapmış olacağız.
Kordeleyi keserken de bugünün anısına bu makasları hatıra olarak sizlere hediye ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
İstanbul'dan selamlar, sevgiler. Ya Allah! Bismillah.
Diyarbakır'dan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı uğurlu olsun Diyarbakır'ımıza, bütün ülkemize.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ya arkasından bir dünya niye araç geliyor ben anlamadım ki. Hakikaten yani. Sülo koşma Sülo. Kal orada kal.
Abi biraz
Biraz hızlı, biraz hızlı. Kaptan biraz hızlan.
Kaptan hızlan biraz.
Yavaş.
Murat bir kaptan görüntüsü çekiyor.
Yavaş diyoruz duruyor.
otuz, yirmi otuza git işte.
Adam yavaş diyoruz duruyor.
Bakan onu geçti.
Kaptan hızlan.